Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars Sneak Peek videosuyla daha beraberiz ve az önce oyunun giriş ekranını gördük ve yeni karakterimiz Lou'yu göreceğiz bugün. Onu izleyeceğiz. Yıldız gücünü, aksesuarını ve görünüşünü, kazanma kaybetme animasyonuna sizlerle birlikte bakacağız. Lou'yu şu anda görüyorsunuz. Lou zaten kromatik bir karakter ve yine Brawl Pass'in otuz seviyesinde açılacak. Bunu zaten dünkü sneak peek'lerde arkadaşlarımız söyledi. Ben uyuyakaldığım için çekemedim. Ee, öyle bir saçmalık oldu evet arkadaşlar. Dün ondan çekemedim. Bakalım. Ee, gördüğünüz gibi karakterin bayağı güzel pinleri var. Yani benim bütün pinleri hoşuma gitti. Yani şu efsane pinler gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım ee, bir an önce açıp karakteri böyle bunları toplamak istiyorum. Ee, heyecanlıyım. Yeni karakterin oynanışına da birazcık baktım hatta videoya girmeden. O da bayağı bir güzel. Ee, karakterin canını görüyorsunuz üç bin dokuz yüz yirmi, e, hızı da normal ve atışı zaten üç tane birden atıyor. Bir mermi vurduğunuz zaman üç tane birden atıyor ve bir tanesi gördüğünüz gibi beş yüz otuz iki vuruyor, yani toplamda e, bin beş yüz ile bin altı yüz arasında bir hasar veriyor. Yani menzili yüksek, hızı yüksek, atış hızı yüksek. Karakterimizin aksesuarına geldiğimiz zaman karakterin aksesuarına bastığınızda bir saniye boyunca hiçbir şekilde hasar almıyor. Yani isterse şeyle ağzınıza yüzünüze ulti atsın, hasar almıyor. Karakterin yıldız gücü ise arkadaşlar e, biliyorsunuz bir dondurma alanı var, ultisi var. Bu ultisinin olduğu alandaki alanda e, düşmanlarına bakın. Şimdi izleyin. E, donma süresi var ya, başındaki şu donma süresi var ya, yıldız gücü bunun dolmasını sağlıyor. Normalde bunu ateş ederek don-, doldurabiliyorsunuz ama e, ulti ile birlikte de yıldız gücünüz varsa tekrardan doldurabilmiş oluyorsunuz. Karakterin bakın gördüğünüz gibi bayağı uzun bir menzili var. E, şimdi aksesuarda dener diye düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir saniye boyunca hiçbir şekilde orada hasar almadı. Bir kalkan gözüktü ve bu kalkan sonucunda hasarını almadı. Yani karşınıza bir Shelly falan geldiği zaman bunu güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, güzel olabilir. Güzel bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. Onun dışında yıldız gücü nasıl derseniz, yıldız gücü de benim hoşuma gitti. Yani karakter yine genel anlamda güçlü bir karakter olmuş. Umarım bir an önce çıkarırız. İnşallah bu videoyu beğenenlere <laughs> ona girelim. İnşallah bu videoyu beğenenlere hızlı bir şekilde çıkartacağım da Brawl Pass'in otuzuncu kademesine ulaşmanız lazım. Öyle de bir detay var arkadaşlar. Ee, Brawl Pass'in otuzuncu kademesine ulaşmadan karakteri açamıyorsunuz. Yani kutulardan direkt çıkaramıyorsunuz. Öyle bir yanılgıya sakın düşmeyin. Kutularınızı açmayın. otuza ulaştıktan sonra kutunuzu açın.
Ee, zaten yorumlarda şimdi yazacaklarını biliyorum. Abi zaten benim bir sürü karakterim açık değil ki niye Lou'yu bekleyeyim diyenleri duydum şu an. Hatta şu an yorumlarda bu dakikayı yazdı onlar. Onlar bu dakikayı şu an yazdılar. Yani karakteri görüyorsunuz. Başında bir sembol var. Ateş ettikçe doluyor ve dolduğu zaman kar- karşınızdaki düşmanı dondurabiliyorsunuz. Yıldız gücüyle birlikte ultinizi kullanarak dondurabiliyorsunuz. Ve ultinizin içerisinde olan karakterler gördüğünüz gibi kaymaya başlıyor. Yani ben bunu şu anda izlerken böyle çok garip gelmiyor da oynarken büyük ihtimalle bayağı bir garip gelecek bize. Çünkü daha önce böyle bir yürüyüş mekaniklerinde bir değişiklik olmamıştı. Karakter bildiğin kayıyor lan. Yani Amber'da da aynısını yaptılar. Bu yakma olayında da aynısını yaptılar. Çok değişik mekanikler geliyor. Çok güzel karakterler geliyor. Yani benim çok hoşuma gidiyor bu tarz değişik mekaniklerin oyuna eklenmesi. Bilmiyorum siz beğeniyor musunuz ama bence yani aynı tarzda karakterlerin gelmesi, yani düz hasar veren karakterler değil de yani yere bir şey atıyor, yakıyor Amber mesela. Lou yere atıyor, buz atıyor, donduruyor, kaydırıyor karakterleri falan. Bence oyun çok güzel yerlere doğru gitmeye devam ediyor. Bakalım, merakla bekliyoruz. Zaten Brawl Pass sezonu bitince gelecek karakter. Yani bunu söylemeye gerek var mı? Yok tabii ki. Evet, karakterin oynayışı. Oğlum baksana ne biçim kayıyor ya. Yampirik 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 böyle yan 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 gidiyor böyle. Süper ya. Evet, bir geçiş olunca acaba dedim farklı bir oyun moduna mı geçecek? Geçmedi. Dünkü sneak peek'i izlemeyenler varsa da, başka kanallardan izlemeyenler varsa da bu arkadaş böyle savaşırken ben bahsedeyim. E, Brawl Pass yolu gözüktü arkadaşlar. Brawl Pass yolu gösterildi. E, Brawl Pass satın aldığınız zaman birinci seviyede Dynamike'ın kostümünü alıyorsunuz. Brawl Talk'ta izlediğiniz Dynamike'ın kostümünü alıyorsunuz. Onun dışında otuzuncu seviyede tabii ki karakterimiz açılıyor ve son seviyede de e, King Lou kostümü, yani e, bu karakterin de kostümü son seviyede açılacak. Onun dışında dengeleme değişiklikleri var. Onlara çok baktığımı söyleyemeyeceğim. Bu yüzden onlar hakkında pek bir bilgi veremeyeceğim. Diğer arkadaşlardan izleyebilirsiniz. Evet, futbolda falan üçe üçte bence güzel gidebilecek bir karakter. Şu anda maksimum seviyesini izliyoruz. Bu arada onun da fark etmeyenler varsa söyleyelim. Abi inanılmaz bir karakter ya. Şu kayma olayı bak. Amber'da da aynı şoku yaşamıştım. Şu anda yine aynı şoku yaşıyorum. Bot iki scored. Bir de şöyle şey düşünsenize. Amber gibi iç içe vurduğunu düşünsene. Bu da yine manyak bir karakter olurdu da öyle bir şey yok. Fıs. <laughs> Surge'e, Surge'ın tipi gördünüz mü orada? Süpersin Surge ya.
Karakteri çözmeye çalışıyorum. Geldiği zaman bu arada arkadaşlar, karakter yine geldiği zaman YouTube artı Nono Live'da yine canlı yayın açıp sizlerle birlikte bin kupaya kadar kasmayı düşünüyorum. Ee, dayandığım müddetçe diyeyim en azından. Çünkü Amber geldiği zaman da aynı şeyi yapmaya çalışmıştık. Ve sekiz yüz yetmişe kadar falan kasmıştık sanırım direkt karakteri. Lou'da da yine aynı düşüncem var. Bu yüzden kanalımı takip etmiyorsanız takip edin. Lou gelince manyak şeyler yapacağız. Yayın açacağız. Yardıracağız. Ben bunu bir çözeyim iyice. Paralar yine girecek bize ama yapacak bir şey yok. otuzuncu kademeye kadar gitmemiz lazım. Ya benim efsanevi oranım çok yüksek biliyor musunuz? Amber videosunu izleyenler hatırlar. Destansı oranı gibi efsanevi oranım var ama karakter çıkmayacak kutulardan ya. otuza kadar illaki gitmem lazım. Bu yüzden hiçbir anlamı kalmadı. O benim için çok kötü oldu ya. Olsun, artık bir YouTuber olarak tekrardan harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bir de hesaplaşmada deniyor. Hesaplaşmada bir kutuları topla bakayım. Karakter ne kadar daha güçlenebiliyor, neler yapabiliyor. Ben hesaplaşma daha önemli. Zaten kuşatmadan futbola geçmesinin bir anlamı yoktu. İnşallah bugün Frank'i kesecek. Otayımla olmaz o iş. Hadi kes artık. Ha, dondu. Donma süresi zaten çok kısa. Yani öyle aşırı güçlü diyemeyiz karakterin dondurma şeyine. Topla o yükleri. Aha, Ka- Carl'a bak. <laughs> O Tokyo Drift'e döndü lan Carl orada arabasıyla birlikte. Aha, dondu tekrar. Bas bas. Botlara yargı dağıtıyor tabii. Bak dokuz yüz dört vuruyor. Oha. iki bin yedi yüz tek mermide iki bin yedi yüz yedi tane yükü varken. Yani yükü topladığınız zaman can yakıyor abi. Gerçekten can yakıyor. Yani şöyle bir detay, dokuz yüz tamam çok aşırı yüksek olmayabilir ama karakterin menzili çok fazla. Bakın şuna baksanıza, Piper gibi menzili var karakterin. Onun dışında donduruyor vesaire. Yani bu aslında yine güçlü olmuş diyebiliriz ya. Çünkü beş altı tane yük topladığınızı düşündüğünüz zaman eli kazanmanız garantileşebilir gibi. Evet, kazanma animasyonunu şu anda karakterin gördük. Bir de kaybetme animasyonu geliyor ekranımıza. Ve bu kadardı değil mi video? Evet, görmüş olduğunuz gibi bugünkü sneak peek'imiz bu kadardı. Yani Lou karakterini ben bayağı bir beğendim. Gelir gelmez açacağım, karakteri açmayı düşünüyorum Brawl Pass'ten. Ve yine canlı yayında sizlerle birlikte bin kupaya kadar da kasmayı düşünüyorum hatta. Bu yüzden kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.